Çalıştırması hukuksuzdur. Mahkemeler bugüne kadar onlarca emekçinin açtığı cumartesi çalıştırma davasını hukuka aykırı bulmuş. üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnamenin yirminci maddesi sözleşmeli personelin haftalık çalışma saatini kırk saat olarak düzenlemiştir. Hukuksuzluğu bir yönetim biçimi haline getiren yöneticiler şunu iyi bilmelidir ki kimse yasalardan, hukuktan üstün değildir.
Şu an elimde daha yeni bu hafta bir kararla ilgili, aslında bu karar bütün toplumu ilgilendiren bir karar. yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu ile ilgili. Bununla ilgili bizler ne yaptık? Suç olduğu için Adalet Bakanlığı'na, aynı zamanda Türkiye Barolar Birliği'ne bir çağrıda bulunmuştuk. Eğer P T T bu yükümlülüğünü yerine getirirse güvenceli istihdam güvence, güvenceli istihdam yapmak zorundadır. Yani taş, şu an taşeron ve güvencesiz istihdam ediyor ve aynı zamanda onlara istemedikleri işleri, kanunsuz işlemleri yaptırıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde aynı zamanda toplumu, halkı ilgilendiren bir durum söz konusu. Kişisel verileri koruma kanunu çerçevesinde sizin bilgileriniz istemediğiniz yerlerde çıkabilir. Buradan doğru toplumun da buna itiraz etmesi gerekiyor. Yani buradan bir daha taşeron firma elemanlarına, çalışanlarına ya da diğer personellerine de çağrıda bulunuyoruz. Yani bir hemen bir gün sonra tebliği yaptıktan sonra kendinizi ağır ceza mahkemelerinde bulabilirsiniz. Bundan dolayı lütfen bunları yapmaktan P T T'yi sorumlu tutan şehirler düşün.
Bir kaygı, bir korku imparatorluğunun oluşturmuş olduğu ülkede e, yandaş e, yapıların içerisinde konumlanmayı tercih etmiş olan arkadaşlarımız var. Çocuklarının işe girebilmesi kaygısıyla girmiş olan arkadaşlarımız var. Belki bulundukları yerde şef olmak için, müdür olmak için, e, hizmet içinde yükselmek için bu yapıların içerisine girmiş olanlarımız var. Ama bugün artık şurada oturup e, gerçek bir değerlendirme yapmak zorundayız. Bu iktidar rüştünü ispatlamış. Dolayısıyla emekçiye vereceği hiçbir şey yok artık. Tek tek de yok artık. Yani kişisel olarak bir kurtuluş yöntemi bulmaya çalışmanın anlamı kalmamıştır. Artık bu süreç bitmiş. Bu saatten sonra yan yana gelmekten başka şansımız yok. Emekçilerin gerçek bir sendikada, gerçek bir emek mücadelesinin içerisinde konumlanma zamanı gelmiş, geçiyor. Yoksa bu çürüme hepimizi de aşağıya doğru çekiyor. E, kamu emekçilerine, kamu emekçileri sendikalarında örgütlenmeleri için bir çağrıda bulunuyoruz ve tepkimizi ortak bir şekilde dile getireceğimiz eylem alanlarında buluşalım diyoruz. E, otuz Kasım'a da bu vesileyle çağrıda bulunmuş olalım. otuz Kasım'da Geçinemiyoruz mitinginde Ankara'da buluşuyoruz. KESK olarak e, tüm emekçileri de orada yanımızda görmek istediğimizi ifade ediyoruz. Teşekkür ederiz.